Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toybox açılımı yapacağız. Ee, hesap makinesi ve ses kaydedici ya da başka şeyler çıkacak mı bir bakalım. Ben size böyle üç tane açmıştım. Şimdi diğerlerini de açıyorum. Üçlülerinden aldım. Üçlülerinde daha güzel şeyler çıkıyormuş. Açıyorum. Şimdi bunu açıyorum. İlk. Wow, bundan da pembe çıktı. Ne çıkacak bilmiyorum. Ama merak da ediyorum. Arkadaşlar hemen çıkardım. Ben sakızını çiğnemiyordum. Hepsi pembe çıkıyor nedense arkadaşlar. Acaba her şey kız mı yoksa ne demek? Daha şimdi kırmızı çıktı. Şöyle dizeyim. Tam tamına dokuz tane aldım. dokuz tanesinden bakalım ne çıkacak. Yeşil. Aslında renkleri farklı ama arkadaşlar farklı şey kutular çıkıyor içinden. Mesela bakın. Eh, bu kutu da bu kutu da kırmızı çıktı. Bunu da böyle koyuyorum. Bunları çekeyim ki görün. Şöyle koyuyorum. Açtım arkadaşlar. Bundan da pembe çıktı. Şöyle ayırayım istiyorsanız arkadaşlar. üç üç buraya. üç buraya. Buraya da bir tane daha açacağız. Hem tam tamına dokuz tane. Hangisinden çıkacak bilinmiyor. Şimdi koydum arkadaşlar. Tek tek açılıma başlayalım. Şundan başlamak istiyorum. İlk önce bir mıknatıs çekiyor mu diye bakacağım. Çünkü herkes çekiyor diyor. Ya da bu çekmiyor, ben bilmiyorum. Neyse açıyorum arkadaşlar. Ve içinden ne çıktı be?
Hmm, böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş? Böyle çantaların üzerine falan takılabiliyormuş böyle. Şimdi ikinci kutumuzu açıyoruz. İkinci kutumuzdan ne çıkıyor? Aynı şey arkadaşlar. Bakın ikisi de aynı. Ben aslında ses kaydedici çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, nasıl çıktığını yorumlara yazın. Wow, bundan değişik bir şey çıktı. Bu ne? Dönüyor. Ha. Bu bir şey veriyor da neyi anlamadım arkadaşlar. Neyse bunu geri takıyorum. Bunu takın diyor. Hemen bir takalım. Burası sanırım başka yere gidiyor. Kemer gibi bir şey arkadaşlar. Yani saçma. O yüzden ses kaydedici ben de çıkarmak istiyorum ve bunu parmağına koyuyormuşsun böyle. Sanki elinin içinden ha, sıkıyor. Güzel bir şeymiş. Elinin içinden geçiyor gibi. Aslında geçmiyor. Ses çekilmiyor. Yok artık. Elimden çıkmıyor. Eh. Oyuncağımızı buraya koyalım. İki, bu istediğim kutuyu açıyorum. Artık umudum kesildi. Çünkü wow, bakın. Böyle parmağını böyle mi? Parmağınızı koyuyorsunuz. Hop. Burada. Hop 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 hop. Bir tane daha oyuncağımızı buraya koyuyorum. Şunu açacağım. Umudum geçti arkadaşlar. Nasıl be?
Arkadaşlar yok artık diyebilir miyim? Sihirbaz bu. Bakın. Bunu çıkarttım ya. Bunu bu üstten sokuyorum. Bakın iyi izleyin. Bakın. Nereden geçiyor bu? Ama çok güzel. Vallahi. Sihirbazlık gibi. Ama buna benden iki tane çıktı. Umudum kalmadı gerçekten ha. Bir de toy. Şimdi de bunun yeşili çıktı. Arkadaşlar sizinki nasıl çıktı? Bir söyler misiniz? Yoksa ben hiç bul. Bunun içinde sanki güzel bir şey var. Derken Toybox çantası çıktı. Bir tane daha açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bu neymiş? Bu çıktı. Nasıl bir şeymiş? Bir bakalım. Ha. Kadar çıktı. Bunu bu yok artık. Şöyle kayboluyor. Değil mi? Böyle bir şey anlayamadım. Ha, bunu buraya sokuyoruz. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Bu sefer bir şey çıktı ama ne? Ya bunda da umudum gitti. Ya hesap makinesi sandım. Hesap makinesi çıkması çok zor zaten. Ha, sticker. Sticker gibi bir şey çıktı böyle. Nasılmış bir bakalım.
Böyle çekmece çıktı. Ben direkt koyacağım. Çok güzel bir çekmece çıktı. Bunu beğendim. Ve hiçbir kutumuz kalmadı. Ve hesap makinesini çıkartamadık. Bir sonraki Toybox videomuzda da görüşürüz.